N T Build, BizzHaber günlük haber bültenini sunar. Sağlık Bakanı'ndan açık uyarı. Hastanelerde trajedinin eşiğindeyiz. Federal Sağlık Bakanı Frank Vandenbroucke, Belçika hastanelerindeki durumla ilgili endişelerini dile getirdi. Bakan, hastanelerde trajedinin eşiğindeyiz ifadesini kullanırken, bunu saklamak istemiyorum, olduğu gibi söylemek en iyisidir ifadesini kullandı. Flaman şirketlere seksen üç milyon euro ek Brexit yardımı yapılacak. Brexit nedeniyle ticareti doğrudan darbe alacak Flaman şirketlerine seksen üç milyon euro ek yardım yapılacağı açıklandı. Yardım şirketlerin yeni yatırımlarla Brexit sonrasındaki döneme adapte olmalarını ve işsizliğin artmamasını sağlayacak. Koronavirüs Belçika'daki toplam vaka sayısı iki yüz bini geride bıraktı. Ulusal Sağlık Enstitüsü Sciensano tarafından sunulan verilere göre on üç Ekim tarihinde on bin üç yüz altmış dokuz yeni vakanın tespit edildiği Belçika'da toplam teşhis sayısı iki yüz bini geride bıraktı. yedi on üç Ekim arasındaki haftada bir önceki haftaya kıyasla vaka sayısı yüzde doksan yedi oranında artış gösterdi. Brüksel Hava Yolları'nın yolcu kapasitesi Eylül'de yüzde seksen beş azaldı. Brüksel Hava Yolları'nın Cuma günü yaptığı açıklamada Eylül ayında üç yüz yetmiş dokuz bin üç yüz üç yolcunun Brüksel Hava Yolu'nu kullandığı belirtildi. Yolcu miktarı bir yıl önceki aynı döneme kıyasla yüzde seksen beş oranında azaldı. Belçika'da dokuz bin beş yüz öğrenci karantinaya alındı. beş ve on bir Ekim tarihleri arasında Valonya Brüksel Federasyonu'nda yaklaşık dokuz bin beş yüz öğrenci ve beş yüz yetmiş beş okul personelinin yeni koronavirüs enfeksiyonları nedeniyle karantinaya alındığı belirtildi. Öğrencilerin yüzde on üçünün enfeksiyonları okuldaki arkadaşları ve öğretim personelinden kaptığı anlaşıldı. N T Build, BizzHaber günlük haber bültenini sundu.